Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörün nabzını ayranıyla ünlü Susurluk'ta tutmaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise kafe sektörüne yönelik hizmet veren Elit Cafe'ye konuk oluyoruz. Yanımızda bu güzel mekanımızın sahibi Sayın Önder Tavukçuoğlu ile birlikteyiz. Merhaba Önder Bey.
Merhaba, İyiyim, sizler nasılsınız?
Nasılsınız? Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi ayranıyla ünlü ama tabii ki tostuyla da ünlü.
Evet. Hı hı.
Susurluk ve çok güzel ilçelerimizden de bir tanesi. Burada kafe sektörüne yönelik uzun zamandan beri hizmet veriyoruz. Tabii ayrana ve tosta gelmeden evvel öncelikle mekanımızla ilgili biraz bilgi alalım sizden.
Hı hı. Ve bizim buradaki amacımız işte Susurluğun geleneksel lezzetlerini modern bir ortamda insanlara sunmak.
Hı hı.
Onun haricinde insanlarımızı güzel bir ortamda ağırlamak.
Evet, nezih bir mekanda.
Tabii ki. Hı hı.
Burası tamamen bir aile mekanı.
Aynen, aynen.
Ve bu anlamda daha çok rahat bir şekilde Susurluk halkı, sadece Susurluk halkı değil tabii ki. Bununla birlikte halkımız buraya geldiğinde çok rahat bir şekilde nezih bir ortamda hem bu güzel lezzetleri tadabiliyorlar ve aynı zamanda da dinlenebiliyorlar.
Evet, evet. Aynen. Önemli olan bunları yaşatmak. Hani modern bir ortamda yaşatmak.
Hı hı, çok güzel.
Amacımız bu, felsefemiz bu yani.
Evet, çok güzel. Tabii ki burada lezzetlere geçmeden evvel şimdi uzun yıllardır bu sektördeyiz.
Hı hı.
Zannediyorum babadan oğula geçen bir kafe.
Değil, ben öyle değil.
Öyle değil mi?
Hı hı. Ben hı hı.
Hı hı. Siz başlattınız.
Ben başlattım. Yeni bir şey olsun dedik. Hani Susurluk halkı günlük stresini burada atsın diye böyle huzurlu bir mekan yaratmaya çalıştık.
Hı hı, çok güzel. Şimdi ayranımıza gelelim.
Tabii ki.
Herkesin de bildiği Susurluğun en güzel lezzetlerinden bir tanesi ayranımız.
Evet. Bunu bütün hatta bütün dünya biliyor bunu.
Öyle değil mi? Evet, bütün dünyanın da bildiği gibi sonuçta sevgili izleyenler de biliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Susurluk ayranıyla ünlü ama bununla birlikte tostuyla ünlü.
Aynen. Tostumuz. Evet. Evet. Evet.
Burada da en güzel lezzetleri yiyebiliyorlar, tadabiliyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle. Temiz bir ortamda, kaliteli bir ortamda bu şekilde sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, peki ayranımızın sırrı nedir? Niye bu kadar lezzetli? Niye bu kadar çok talep ediliyor?
Ayranın sırrı, evet, bizim ayranın sırrı bizim Susurluk'ta Susurluk çayı diye bir akarsumuz var.
Hı hı.
Tatlı su olduğu için ayranı daha böyle değişik yapıyor, lezzetli bir hale getiriyor. Yani tek farkımız o. Tabii bizim bir de yöremize ait biliyorsunuz süt ürünleri bütün Türkiye'de meşhurdur.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla birlikte karışım olunca bu şekilde güzel bir lezzet çıkıyor ortaya.
Evet, çünkü tamamen doğal bir ürün.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Öyle değil mi? Katkısız ve hiçbir kimyasal madde içermeyen.
Kesinlikle katkısız. Tabii yapılışı çok ilginçtir mesela. Çalkalana çalkalana yani şey herhangi bir makine, mikser şudur budur kullanılmaz. Sadece elle yapılır.
Hı hı.
Önemli olan odur yani.
En önemli özelliği o.
Kesinlikle tatlı su ve süt, yani bölgemizin sütü.
Tabii ki süt de doğal yollarla elde edildiği için.
Tabii ki. Tabii ki doğal yollardan aynen. Aynen.
O yüzden de çok da lezzetli. Ama bununla birlikte tostumuz çok meşhur.
Evet. Aynen. Evet. Evet, kesinlikle.
Öyle değil mi?
Kesinlikle. Zaten bu tostu hiçbir yerde bulamazsınız.
Nedir peki? Muhakkak.
Peynir bizim bölgemize yine ait Manyas Mihaliç peyniri kullanılır.
Hı hı.
Onun haricinde ekmeğimiz özeldir. Yani buranın buğdaylarından yapılmış bir ekmektir. Çok farklı bir lezzet sunar o yüzden.
Evet, dediğimiz gibi sadece Susurluk halkına hizmet vermiyoruz. Bununla birlikte Türkiye'den gelen, Susurluk'tan yolu geçen herkes buraya gelebiliyor.
Kesinlikle. Evet. Çünkü Türkiye'nin en işlek karayolu buradadır.
O güzel lezzeti.
Yani İstanbul İzmir arası olduğu için herkes uğrar buraya, uğrak yeridir.
Hı hı. Evet, mekanımız da büyük bir mekan.
Mekan, evet.
Kaç kişilik kapasiteyle hizmet veriyoruz mekanımızda?
Şu an 100 kişilik bir kapasitede hizmet veriyoruz. Hı hı.
Hı hı.
Ama bunun içinde tabii dediğiniz gibi 7'sinden 70'e herkes mevcut.
Gelebiliyor. Aslında her kesime hitap eden bir kafe, elit kafe.
Aynen, rahat rahat. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Hı hı.
Bu anlamda da sıcak soğuk içeceklerimiz, daha farklı lezzetlerimiz, sadece bir tek bunlar değil.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Ama en ünlü lezzetler olduğu için şu anda buradalar.
Aynen, yani ayranla tostumuz lokomotif görevini görüyor burada.
Evet, gerçekten de öyle.
Hı hı.
Tabii mekanımız büyük olduğu için farklı organizasyonlara da açık bir mekan.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki doğum günleri olsun, işte yılbaşı kutlamaları olsun hepsi var burada.
Hı hı.
Hı hı.
Tabii tercih sebebi burada tamamen doğal lezzetlerin olması, aynı zamanda aile ortamı olması, sıcak bir ortam olması doğal olarak da Susurluk halkını çekiyor.
Aynen, aynen. Huzurlu bir ortam olması, sıcak bir ortam olması tabii ki. Hı hı. Aynen. Hı hı. Aynen.
Öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki, sektörle ilgili neler söylemek istersiniz? Sektörün şu anki durumu ile ilgili.
Sektör, şimdi ülkemizde biliyorsunuz bu sektör çok yeni gelişiyor. Hani dünyadakine ayak uydurmak için işte bunun yanında biz ne ekliyoruz?
Hı hı.
Mesela internet ortamı sağlıyoruz müşterilere.
Aa, çok güzel.
Hı hı. Onun haricinde işte değişik organizasyonlar yapıyoruz. Hani hem gençlerin hem yaşlıların ilgisini çeksin diye. Hani bu sektörü devamlı geliştirmeye çalışıyoruz şu an.
Ve sürekli modern çağda modern bir hizmet var.
Daha modern bir şekilde. Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Hı.
Burada tabii ki en önemli olan şey de kaliteli bir hizmet ve tüm ürünlerin doğal olması da çok önemli.
Aynen, aynen. Tabii ki, tabii ki. Zaten biz mesela bir ürün alırken en dikkat ettiğimiz şey sertifika arıyoruz. Hani tedarikçilerimizden sertifika istemeden kesin ürün almayız.
Hı hı. Evet.
Burada sağlık çok önemli çünkü.
En doğal lezzetleri sunabilmek adına, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sonuçta burada önemli olan müşteri memnuniyeti.
Kesinlikle. Hı hı.
Bunu da en güzel şekliyle sunuyoruz sevgili halka.
Aynen, aynen. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Öyle değil mi?
Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için, bu güzel lezzetleri bizlerle ve sevgili izleyenlerle buluşturduğunuz için.
Ne demek, ne demek her zaman. Hı hı.
Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle. İşte biz bu yola hani baş koyduk. Ve bu şekilde devam edeceğiz.
Hı hı.
Kaliteyi hiç bozmadan devam edeceğiz inşallah.
Tabii sevgili halkımızı da bekliyoruz, değil mi? Biz buradayız diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle bekliyoruz. Aynen öyle. <laughs> Kesinlikle.
Elit Cafe ailesi olarak biz buradayız, sevgili halkımızı da bekliyoruz diyelim.
Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Evet. Aynen öyle. Hı hı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, biz bu güzel lezzetleri yiye duralım. Sözü merkez stüdyolarına bırakalım.